Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Arkadaşlar günaydın. Genel olarak global piyasalardan bahsetmek gerekirse yataya yakın bir seyir görüyoruz. ABD vadelileri çok az ekside, Avrupa hafif ekside, Çin hafif ekside, Japonya yukarıda ama bunlar yaklaşık olarak işte 0.40-0.20 civarlarında. Petrol 69 dolarda, altın 3300 onsu dolarda hafif artışlar var. Doğalgaz fiyatları vesaire emtialarda çok fazla bir hareket yok. Dolar TL hafif gerilemiş durumda 10.25. Euro TL'de yine 0.22 gerilemiş durumda. Paritede 1.16'larda işlem görüyor. Pazartesi günü de piyasamız eksi gitmişti. Bankalar başlığı çekmişti. Özellikle uzun bir süredir bankalarda çok ciddi yukarı hareket görüyorduk. Bunun ardından %3,5'luk bir gerileme görüldü. Endeks genelinde de 15 Temmuz öncesi, yani tatil öncesi bir gerileme genel olarak da vardı. Şimdi haftanın geri kalanına da ne olacak? Onu çok kısaca özetleyelim. Öncelikle tam yine haftaya ABD'nin AB'ye gümrük vergileriyle ilgili haber akışıyla başlamıştık. Ama dün ve ondan, yani dün özellikle orada da bir pazarlık sürecinin devam ettiği, 1 Ağustos'a kadar anlaşmanın sağlanabileceği yönünde sinyallerin de alındığını gördük. Genel olarak hep söylüyoruz, 4 ana unsurda bakıyoruz piyasalara. Birinci unsur enflasyon ve ekonomi programı. İkinci unsur iç politika. Üçüncü unsur jeopolitik gelişmeler. Dördüncü unsur da Trump'la birlikte gümrük tarifeleri, Çin ve global trendler. Bunları her aralıkla bunlarla ilgili gelişmelere göre aslında piyasanın yönünü bulduğunu görüyoruz. Ama en önemli iki nokta bizim için enflasyon, ekonomi programı ve iç politikadaki gelişmeler.
Buralardan yukarıdan aşağı detaylandırırsak enflasyon düşüş beklentileri devam ediyor. Faiz indirimi şu anda 250 baz puanlık indirim bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili aşağı yukarı beklentiler oluşacaktır. Ama büyük ihtimalle Eylül'e kalırsa da daha yüklü faiz indirimleri piyasa bunu en azından ileri dönük faiz indirim beklentisiyle almaya devam edebilir. Yani o tarafta enflasyon tarafımız hala bizim için yapıcı birkaç ay olduğu gibi. İkinci konu iç politika. Mart 19'dan itibaren ne yazık ki iç politikada ciddi bir sıkıntı oluşmuştu. Çok olumsuz tepkiler vermişti. Şimdi o taraflar işte tutuklamalar, şimdi tabii yargılamalar süreçleri var. Onlar belli bir seviyede gidiyor. Yani ekstra bir tansiyon artışı yok ama ekstra bir iyileşme de yok. Bunların yanında terörsüz Türkiye temasıyla bir yaklaşım var şu anda. Piyasa henüz ona bir tepki vermedi. Bunun ana sebebi de tabii ki şu anda mecliste bir komisyon oluşturuluyor. Burada komisyonun yapısı ne olacak? Hangi partiler ne kadar iştirak edecekler ve bu hangi konuların çözümüne fayda sağlayacak? Bu gündemimizde olacak. Ve buna paralelde tabii ki bölgesel gelişmeler de bizim için önemli olacak. İç politikaya da bu hafta için başlarken ekstra bir olumsuzlukla başlamıyoruz. Hatta hafif hafif beklentiler zaman zaman olacak, bazen tartışmalar olacak ama orada da bir ileriye dönük acaba bu süreç başarıyla devam edilebilir mi? Onun yanında da Türkiye'nin hukukla ilgili sorunları da hallolabilir mi konusu olacak. Üçüncü konumuz jeopolitik konular. Rusya-Ukrayna konusunda ABD'nin tavrı şu: 50 gün içerisinde bir sonuç elde edilirse, barış sağlanırsa başka olur. Diğer türlü biraz daha işler zorlaşılır yaklaşımı var. Biraz daha karşılıklı salvolar. Orada da ekstra bir tansiyonla başlamıyoruz. İsrail, İran bu tarafta herhangi bir hareket yok yukarı yönlü. İsrail-Filistin tarafında da Trump'ın da işaret ettiği birkaç gün içerisinde dedi hatta, ama günler sürekli uzayabiliyor. Orada da bir barış sağlanabilir. Burada jeopolitik tarafta da çok tansiyonlu olarak başlamıyoruz güne. Dördüncü unsur, başta bahsettiğim Trump unsuru. Trump'la birlikte gümrük vergileriyle ilgili tartışmalar hep oluyor. Artı bunun üzerine faiz indirimiyle ilgili ciddi beklentiler var Amerika'da. Trump tarafından da yönetim tarafından da Powell'ın görev süresi bir süre daha devam edecek. Ama bu görev süresi devam ederken de Zaman zaman bunlar gündeme gelecektir. Ama enflasyon açıklandı dün Amerika'da ve beklentiler dahilinde bir enflasyon, yani 2,5'lara gelen bir enflasyon var. Aslında en ileriye dönük bir sıkıntı olması durumunda faiz indirimleri devreye girebilecek bir ortam var. Ama şimdilik FED tarafı bu konuda bir sıkıntı görmüyor. Çin, AB, buralar çok çok böyle tatlı bir hava yok ama ekstra gerginliği artacak bir durum da yok. Dediğim gibi 4 ana unsurda ilerliyoruz. Bunlarda bu haftaya başlarken ekstra bir negatif bir tonlama yok. Bu hafta biter. Artık 27'sinden itibaren de karlarla ilgili piyasada işlemler yapılmaya başlayacağını görüyoruz. Bankacılık tarafındaki beklentilerimiz oluşmak üzere ama ilk etapta sıralama yapacak olursak Yapı Kredi, Garanti ve Akbank şeklindeydi şirketlerin karlarına ilişkin beklentilerimiz. Bunu da genel ölçüt olarak ilk çeyreğe göre nasıl hareket ettikleri üzerindendi. Genelde bunlar aşağıda kalıyorlar ikinci çeyrekte ama bazı faktörler iyi yönde, bazı faktörler kötü yönde etkilediği için bunu gördük. Ama net net aslında böyle bilançolar özellikle faiz artırımlarının yaşandığı dönem için fena görünmüyor. İleriye dönük beklentiler şekillendiriyor olacak. Tabii bu süreçte mesela kredi kartı komisyonları falan çok yüksek hala kalıyor. Buralarda belki adımlar atılacak. Bunlar bankaları karlarını tırpanlayacaktır. Öte yandan da tabii ki net faiz marjlarındaki iyileşme de destekleyecektir. Yani hala orada dengeli bir yerden alıp bir yerden veren bir denge içerisinde olacaktır. Ek bilgi bugün için İş Bankası'nınla konuştuğumuzda bize işaret eden rakamları gördüğümüzde, yani şey yaptığımızda ilk çeyreğe göre ikinci çeyreğe artı olabilir görünüyor hafif de olsa. Geçen yıla göre aslında şimdiki sıralamamızda sanki İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti ve Akbank sıralamasıyla şu andaki izlenimimiz var karlar açısından genel olarak. Yine benim aklıma gelen karlardan işte Tab Gıda'nınki iyi yönde olacaktır. Yani telekomlar yine fena olmayacaktır. Şimdilik böyle ekstra bir şey yok ama negatiflik yok. Ülker'in dikkat çekmek isterim. Ülker'in büyümesi yine fena olmaz ama ilk çeyrekte yüksek kar etmişlerdi. %20 FAVÖK marjı. Bunun aşağıda biraz daha oluşacağını görüyoruz. Yani EBITDA marjı, FAVÖK marjı %15-16'lara gerileyip net karda da ilk çeyrekte 2,5 milyar TL iken 500-600 milyon TL'ye kadar gerilebileceği. Ama şunu söyleyelim, Euro dolar paritesi ve çeyrek dönemsel etkiler burada söz konusu. Genel olarak zaten şu andaki fiyatı ülkenin en beğendiğimiz hisseler listesinde de yani şu anda zaten böyle bir şu andaki yıl tamamı tahminlere göre zaten oldukça iskonto görünüyor. Sadece buradaki şey ikinci çeyrek bir ilişkin beklentiler zafiyet yaratırsa bu yeniden bir alım fırsatı olacaktır. Ama şu an için zaten bu şirketin verdiği öngörülerde dahilindedir. Bunu perakendecilerin hafif toparlanacağını göreceğiz. İlk çeyreğe göre bunu şeyde de göreceğiz, şokta da göreceğiz. Artıya geçebilir kar tarafında Migros'ta ve BİM'de de biraz daha toparlanma. Asıl ama perakendelerde üçüncü çeyrekte göreceğiz. Pegasus fena görünmüyor. Her ne kadar üçüncü çeyrek görünüm havacılıkta çok çok böyle hala çok parlak olmasa da rakamlara vurduğunuz zaman euro dolar etkisi. Şu etapta benim aklıma gelen satır aralarında vermek istediğim mesajlar bu. Ereğli gibi şirketler yani ilk çeyreğe benzer bir dolar bazlı bir net kar yaratabilir ama orada açıkçası demir çelikte hala çok bir ışık yok. Erdemir'de spekülatif olarak altın rezervle ilgili beklentiler hisse üzerine bir prim oluşturuyor. Bu hisseyi alıp satarken de buna göre şey olduğunu önümüzdeki birkaç ay içerisinde orada beklenen haberlerin hisse üzerinde bir miktar prim oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ama nihai Umbrek raporu çıktıktan sonra orada daha net bir şey söyleme imkanımız olacak. Ama bilin ki şu andaki fiyatların üzerinde bir miktar o var. Kardemir tarafında ise Kardemir fiyatları olumsuzlukları yansıtıyor. Yani şey kadar değil, Erdemir kadar. Onun da sebebi tabii ki orada ekstra bir katalizör yok. Eğer çelik sektöründe bir toparlanma görürsek o zaman çok daha depresif noktaya gelmiş bir Kardemir üzerinden hareket etmekte fayda var. Dediğim gibi Erdemir üzerinde altınla ilgili spekülasyonları bir köşeye bırakarak ve onu da hafife almadan bakıyoruz ki nihai açıklamalar yapıldığı zaman aslında değerlendirme imkanımız olacak. Şu anda orada net bir şey söylemek mümkün değil. Şu an için benim söyleyeceklerim bu şekilde.
Göksel teknik analizde bahsettikten sonra arkadaşlar da akıllarına gelen şirketlerle ilgili birkaç şey paylaşırlar. Ondan sonra soru cevap yaparız. Göksel, mikrofon sende.
Herkese günaydın. Ben Göksel. Önceki haftanın ortasında güçlü bir seyir gözlemlemiştik ancak pazartesi günü gelen satışlarla beraber ve özellikle banka hisselerinde yoğunlaşan satışlar BIST 100 endeksinde geri çekim eğilimini hızlandırdığını gördük. %1.28 oranında bir değer kaybı gerçekleşti. Geri çekimiyle beraber kısa vadeli göstergelerde sınırlı bir bozulma söz konusu. Bu bozulmayı normal karşılamakta fayda var. Ancak ana yönde şimdilik bir net bir güç kaybı veya bozulmadan söz etmek erken diye düşünüyorum. Gün içi hareketler açısından 10.100 ve 10.277 bandını ilk destek ve direnç noktaları olarak takip edeceğiz. Pazartesi günü yaşanan değer kaybı sonrasında güne hafif tepki alımlarıyla başlayabiliriz. 10.100 seviyesinin üzerindeki fiyatlamalarda mevcut pozisyonlar sürdürülmesine uygun olacak kanaatindeyim. 10.277 seviyesi ise özellikle gün içi hareketler açısından veya pazartesi günü yaşanan değer kaybının telafisi açısından belirleyici bir eşik olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber tekrar bir güç kazanımı görebiliriz. Bu nedenle bugün biraz daha temkinli kalmakta veya gün içi hareketlerden uzak kalarak ana destek yani 10.100 veya 10.277 seviyelerinin kırıldığı yönde fiyatlamalara eşlik etmekte fayda var. Vadeliye geçersek Ağustos'a vadeli sözleşmesinde %1.61 oranında bir değer kaybı gerçekleşmişti. 11.953 seviyesinden de kapanış gerçekleşti. Burada da teknik göstergedeki bozulmanın dışında kısa vade bir ikili zirve oluşumu olur mu diyebileceğimiz bir oluşum pazartesi günü yaşanan geri çekimiyle beraber dikkat çekmeye başladı. Bu nedenle burada da biraz daha uzun pozisyonlar açısından temkinli kalınmasını öneririm. Yeni uzun pozisyonlar için 12.100 seviyesinin üzerinde bir kalıcılık en azından bugün itibariyle gerçekleşmeli. Aksi halde bahsettiğim formasyon oluşumu da önümüzdeki günler açısından biraz daha riskleri arttırır. Bu nedenle 12.100 seviyesi geçilmedikçe yeni uzun pozisyon açılmasını çok önermem. Ancak bu seviyenin üzerindeki bir kalıcılık veya kapanış görürsek pozisyonlar tekrar uzun tarafta arttırılarak üst direnç noktaları olarak üst direnç noktaları hedeflenebilir. 11.900 seviyesini ise bir ara destek noktası olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde uzun pozisyonlar, geçmiş günlerde açılmış uzun pozisyonlar sürdürülebilir. Ancak 11.900'ün altında bir fiyatlamayı görürsek Ağustos vadeli de burada da pozisyonlarda, uzun pozisyonlarda ısrar edilmemesini öneririm. Kısa pozisyon düşünenler için de 11.900'ün altındaki fiyatlarda kısa tarafta pozisyonlanma yapılabilir. Bankacılık endeksinden bahsetmek istiyorum. Malumunuz endeksteki yükseliş hareketinin lokomotif konumunda son günlerde banka hisseleri önümüzdeki haftada bir faiz indirim kararının fiyatlanacağı bir senaryoyla karşı karşıyayız. Burada 15.500 seviyesi kritik bir nokta.
15.779 seviyesinden de kapanan bir bankacılık endeksi vardı. 15.500'ün üzerindeki fiyatlamalar devam ettiği sürece banka hisselerinde mevcut pozisyonlar sürdürmesinde çok sıkıntı olacağı kanaatinde değilim. Hatta bu seviyenin üzerinde tepki amaçlı alımlarda denenebilir. Pazartesi günü yaşanan değer kaybı sonrasındaki fiyatlamalar için. Ancak 15.500'ün altında bir oluşum görürsek önümüzdeki günler açısından burada bütün pozitif bakışımızı terse çevireceğimizi de belirtmek isterim. 15.500 seviyesinin altında bir fiyatlama bankacılık endeksindeki bozulmayı arttıracağı yer olur. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Bugün sentiment bültene baktığımızda Hektaş, Aselsan, Koç Holding'in sentiment değeri yüksek olan hisseler listesine girdiğini görüyoruz. Onun haricinde Tüpraş, İş Bankası, Otokar, Emlak Konut, Mavi, Ford Otosan, Yapı Kredi ve TAV sentiment değeri yüksek olan hisseler listesinde bulunmaya devam ediyor. Öte yandan Gentaş tarafında da bir temettü dağıtımı var. Detayları günlük bültenimizde görebilirsiniz. Şirketlerden eğer bahsedecek olursak genel olarak geçen hafta Tüpraş'la görüşme şansımız oldu. Burada Tüpraş'a baktığımızda biliyorsunuz ki büyük planlı bakım çalışmaları geçtiğimiz sene aslında bitmişti. Bu bağlamda ikinci çeyreğin hem güçlü bir sezon olması hem de ürün marjlarındaki toparlanmaların EBITDA üzerinde etkisinin olduğunu gördüğümüz bir çeyrek olacak. Şirketten aldığımız sinyallere göre üçüncü çeyrekte de açıkçası işler iyi başlamış gözüküyor. Bizim yaklaşık 7 milyar liralık şu an için ikinci çeyreğe ilişkin bir kar tahminimiz var. Şirketi en beğendiğimiz hisseler listesinde tutmaya devam ederken genel olarak emtia sektöründe arz ve talep koşulları ile birlikte genel olarak genel emtia sektöründe ayrıştığını düşünüyoruz Erdemir, Petkim gibi şirketlerden diyebiliriz. Aygaz tarafında da açıkçası Tüpraş'tan olumlu bir katkı göreceğiz. Genel kendi işlerinde açıkçası birinci çeyrekten çok farklı bir seyir yok diyebiliriz. Orada da birinci çeyreğe göre daha iyi bir çeyrek göreceğiz diyebiliriz. Orada da hem tatil sezonunun başlamasıyla birlikte tüplü gaz, otogaz tarafında hacimlerin artmasında olumlu etkisini görmüş olacağız diyebiliriz. Yani öte yandan otomotiv şirketleriyle ilgili henüz tam olarak görüşemesek de Ford'la görüşme şansımız oldu. Özellikle Ford Otosan tarafında ihracat tarafının oldukça güçlü olduğu bir çeyreği görmüştük adetsel anlamda.
Yani burada rakamlara baktığımızda artan pariteye rağmen hem ihracatın payının artması hem de ürün gamındaki miksin içinde elektrikli araçların payının artmasıyla birlikte açıkçası FAVÖK marjının geçtiğimiz çeyreğe paralel seviyelerde olmasını bekleyebiliriz. Benim şimdilik şirketlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Herkese merhaba. Havacılıkla ilgili ek olarak Türk Hava Yolları tarafında da Pegasus'ta net kâr tarafında euro dolar hareketinden gerçekleşecek olumlu etkinin tam tersi olarak euro pozisyonundaki eurodaki kısa pozisyonundan dolayı bir negatif etki olacak. Aynı zamanda Japon yeninden dolayı da bir negatif etki olacak. Fakat bu sadece net kârı etkileyen, nakit olmayan bir kalem olduğunu da hatırlamakta fayda var. FAVÖK tarafında açıkçası biraz daha iyileşmesini bekliyoruz. Yıllık bazda, çeyreksel bazda daha yatay maliyetler bekliyoruz. Ayrıca yani jeopolitik konular tabii ki bütün havacılığı olumsuz etkiliyor. Fakat Türk Hava Yolları daha global olarak dengeli bir dağılımı olduğu için Pegasus'a kıyasla bir tık daha az etkileniyor. Özellikle hani Orta Doğu'daki sorunlardan. Bu açıdan Pegasus'ta hani ileriye dönük olarak Türk turizmin, Türkiye'deki turizmin zayıf gitmesi ve Orta Doğu'daki sorunların devam etmesi olumsuz etkileyebilir. O yüzden üçüncü çeyrekte açıkçası belirleyici olacak. Fakat onun dışında şu anda en azından öngörülerinden çok farklı gitmiyorlar. Benim de şu an için aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.